Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi hafta sonları diliyorum. 3 Mayıs 2024 itibariyle haftalık kapanışı değerlendireceğiz. Çok güzel bir haftalık kapanış geldi Borsa İstanbul'da. Sizlere güzel haberlerim devam edecek. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Lütfen dikkatli bir şekilde sardırmadan izleyin ve kanalımıza abone olmayanlar da bir zahmet abone olsunlar. Abone olmadan izliyorsunuz ve anlık olarak da haberdar olamıyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Şimdi Borsa İstanbul'da 10.276 puan seviyesinden kapanış geldi. 313 dolar seviyesinde de dolar bazlı kapanışımız geldi. Sarı bölgeye tekrardan yerleştik ve üçgenin dışına önümüzdeki hafta Allah'tan bir mani olmaz ise çıkacağız. Dirençler kırılmaya başlayacak ve daha sert hareketler bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar bu hafta sonu, hatta bu akşam da gece yarısı da gelebilir. S&P'nin Türkiye'nin kredi görünümünü değiştirmesi bekleniyor ve aynı zamanda da 3-4 kademe daha yatırabilir seviye uzak olduğumuzu da belirtelim. Görünümde bir değişiklik yapacak mı yapmayacak mı bunlar bekleniyor. Ancak yatırım yapılabilir seviyenin çok altında olduğumuz unutulmamasın. Yapılacak olan her pozitif artış kademeli bir şekilde olacak. Bunu unutmayalım ve bu da piyasalara tabii ki olumlu olacak. Yani yolumuz uzun. Bunu demeye getiriyorum. Ve ekonomik takvimde Türkiye Nisan ayı enflasyon rakamları açıklandı. %3.18 geldi. 3.40 bekleniyordu. Beklentinin altında geldi. Bir önceki açıklanan da %3.16 idi. Geçtiğimiz aydan ufak bir farkla fazla geldi. Yıllıkta da %69.80. Beklenti %70.33'tü. Beklentinin altında geldi. Bir önceki de 68.50 idi. Yani biraz yavaşlama eğilimini artık zaten görüyorsunuz. Artık Haziran ayı itibariyle baz etkisiyle de düşüşleri çok net bir şekilde takip edeceğiz. Bununla birlikte asıl önemli mevzulardan birisi bu. Powell'ın yapmış olduğu açıklamalarda rota netleşti demiştik. Tarım dışı istihdam verisi güzel geldi bu sefer. Yani olması gerektiği gibi geldi. İstenilen gibi geldi daha doğrusu. Bir önceki 315 bindi tarım dışı istihdam. Beklenen 238 bindi, gelen 170 bin. Yani istihdamda bir azalma var. İstihdamda azalma olacağı için doğal olarak ne beklenir? İşsizliğin artması beklenir. İşsizlik 3.8 gelmişti önceki ay. 3.7'lerdeydi. 3.8'e çıktı. Ve şimdi de bakıldığında arkadaşlar 3.8 beklenen işsizlik rakamı 3.9 geldi. Diğer bununla birlikte de saatlik kazançlara bakıldığında burada da kazançlarda düşüşler var. Yani enflasyonla mücadele sonuç vermeye artık başlayacak.
Yani durgunluk burada olacak demiştik. Bunlar güzel rakamlar. Bununla birlikte altın ve kripto tarafı da tepki verdi. Ve o tepkiyi tekrardan geri aldı. Çünkü beklenen iyimser haber akışları olduğu için jeopolitik anlamda özellikle Filistin-İsrail arasında bölgede bunlar biraz baskılıyor. Ve en önemlisi daha önceden bir sert fiyatlama da oluşmuştu altında. Dikkat edeceğimiz ayrıntıları biliyorsunuz ama ben yine cumartesi pazar itibariyle size ayrıntılı bir video daha çekeceğim. Konumuz burada Borsa İstanbul arkadaşlar. Borsa İstanbul'daki görüntü gayet net, gayet muazzam diyebileceğimiz bir görüntü var. Artık şurayı zaten biliyorsunuz. Tam da istediğimiz gibi oldu. Zamanlama da mükemmel oldu. 3 Mayıs itibariyle de 10 binlerin üzerine oturduk. Bir ay burası bant hareketi çalışmaz dedi bu kardeşiniz. Çalışmadı. Şimdi bugün yine şöyle bir özet geçeceğiz. Mesela bugün Sasa'ya baktığımızda 46 lira 70 kuruş seviyesinde. Sasa için son yapmış olduğumuz özel analizde dişinizi biraz daha sıkmanız gerekiyor demiştim. Hatta ve hatta şurada bir hatırlatma daha yapayım ben size o analizle. Çok iyi hatırlıyoruz çünkü. Şu bölge çok önemli demiştik. Burası alım bölgesi. Bir tuzaklama hareketi vardı şurada. Sakinliğinizi korur iseniz istediğinizi alırsınız diyerek detayları zaten size ben vermiştim. Şimdi o detayları takip edin. Bunu da katıl butonundaki hisse senedi özel videolarımızı zaten görebilirsiniz. Burada geçmiş videolarımız da var. Şimdi pazar günü saat 8'de akşam Mayıs ayında %50 getiri sağlayabilecek olan kağıtları değerlendireceğiz. O yüzden hepinizi bekliyorum. En son olarak da demir çelik sektörünü ve sektör analizini, sektör grafiklerini ve başta Kardemir'i değerlendirmiştik. Bu rallide bir hareket göreceğiz dedik bu kağıtta. Ve bunun yanında da bir kağıt daha eklemiştik tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Orada takibimizde. Görüntü ortada, 21 liradan 28 liraya kısa vadeli hareketini yaptı. Demir çelik sektörü baskılanıyor, adam olmaz denildi. Ben bunun zıttını size savunarak kısa vadede dikkat edeceğimizi söylemiştim. Şimdi Zoren'i değerlendirdik. Zoren de kısa vadede iyi bir atak yaptı. Beklentiyi karşıladı. Zaten Zoren'in kısa vade hareketlerini biliyorsunuz. Sert yükselişler, sert düzeltmeler. Tahta zaten genel anlamıyla hep bu şekilde. Bunun da detayını vermiştik. Buradaki referans bölgemizde zaten şu an itibariyle takibimizde izleyenlerimiz, takipçilerimiz, katıl butonundaki hisse senedi özel üyelerimiz bunun detaylarını biliyorlar. Ne söylediysek o, sürpriz bir durum yok. Bu arada Yusuf Çiftçi kardeşim mesajını gördüm. Bilmukabil aynı fikirdeyiz.
Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyelim. Hepimize bol kazançlar. Sakinliğimizi korumaya devam ediyoruz. Ve Borsa İstanbul'daki ilk hedefimiz şu anda 10.500'ler. Burası da dolar bazlı 315 dolara denk gelir demiştik. Kabaca 315-320'ye tam da burayı zaten karşıladık. Haftaya burada inşallah kırılacak. Çünkü teknik görüntü tam anlamıyla pozitif bir sürpriz görüntü beklemiyoruz. Göstergelerimiz günlükte ve haftalıkta RS70'in üzerine kalıp gibi oturdu. Daha önceki bu bölgelerin üzerine geçilmelerdeki ben size şöyle göstereyim. Bakın şurada bir hareket, şurada bir hareket ve öncesinde yine şurada bir hareket son dönemlerde. Yani RS70'in üzerine günlükte geçtiğimizde başlangıç neresi? 5800'ler, yukarısı 8600'ler. RS70'in altına inildiğinde 3 uyumsuzluğu da burada yakaladığınızda negatif uyumsuzluk bir düzeltme sinyali. Burada ise ne olmuş? Şu bantlarda hemen hemen 8200'ler, yukarısı 9500'ler. RS70'in altına inip uyumsuzluğunu başlatınca düzeltme gelmiş. Şimdi yine aynı hareket, aynı kalıp. Bakın bu detaylar önemli. Dikkatli bir şekilde takip edelim. Burada size bir ipucu. RS'yi 82 seviyesi kabaca 82-83'ler şöyle işaretleyelim. Şimdi buraya yaklaştığımızda yaklaşık olarak burası ne olacak sorusuna, burası arkadaşlar 11.600-11.700'ler gibi bir rakama işaret edecek diye düşünüyorum. Siz bunu kabaca 11.5 deyin. Bu noktanın üzerine kırıldığında aşırı sert hareketler gelir. Bu noktadan dönüş aldığımızda korkmamak gerekiyor. Çünkü burada da dolar bazlı şu görüntüyü takip edeceğiz. Artık burada bir kırılım geldi. Zaten bu üçgenin böyle olabileceğini yine neredeyse 6 ay öncesinden tahmin etmiştik. Muazzam derecede bizi yanıltmadı ve çalıştı. Şöyle hareketleri takip edebiliriz. Ben bunu örnek olarak çiziyorum. Yani bu kadar zaman zaten alamaz. Böyle bir durum mümkün görünmüyor şu anda. Şöyle kabaca takip ettiğinizde yani 315'ler, 320'ler kırılıp işte 350'lere vesaire gelindi, düzeltmeler alındı. Burada korkmayacaksınız. Sakin, yolunuza devam. En iyi ihtimalle ne yapacaksınız? Yılın sonuna kadar beklemeyi arkadaşlar en doğru yol olarak seçebilirsiniz. Anlaşılmayan bir durum var mı? Yok diye düşünüyorum. Kur tarafı için dikkatli olacağız. Hatta bir miktar 11.500'lere giderken geri çekilmeler, dinlenmeler gayet beklenebilir durumlar dedik. Çünkü Borsada rally var. Bütün rüzgar arkamızda. Yusuf kardeşimin de söylediği gibi. O da iyi bir şekilde takipçimiz belli ki. Eyvallah. Burada da kurun geri çekilmesi yabancı yatırımcının rotasını iyi belirlemesi açısından ve daha iyi güçlü alımlar yapabilmesi için kurun bu şekilde hareketi devam ediyor. Şimdi kısa vadede işte Merkez Bankası'nın son 6 aydır, son 9 aydır rezervleri dip yapmış vesaire. Bunlarla beraber Merkez Bankası inanılmaz derecede döviz toplayacakmış. Vallahi bu kadar çok biliyorsanız yani gidin Merkez Bankası'nda ekonomistlik yapın, yani yöneticilik yapın, kendinizi kanıtlayın. Herkes hayaline göre, yani olmasını istediği şekle göre analiz yapıyor. Ve kitleyi nasıl idare edebilirim, nasıl izlenme geliri sağlayabilirim bunun derdinde. Ama gördüğünüz gibi kur yükselmiyor. Yani aylık şu anda özellikle seçim sonrası 1 lira döviz kuru üzerine koruysa dedik, öpüp başımızın üzerine koyacağız dedik, değil mi? Var mı böyle bir hareket? Yok. O zaman sakin olun. Düzeltmelere dikkat edin Borsa İstanbul'daki. Korkulacak bir noktada değiliz. Şimdi bankalar önderliğinde, holdingler önderliğinde demir çelik biraz destek verdi. Enerjiler şimdi destek vermeye başladı. Mayıs ayında beklenen o istenilen zam sektör tarafından gelmedi doğalgaz ve elektriğe. Bu Haziran'a sarktı. Muhtemeldir ki enflasyonla mücadele kapsamında zirveden dönüşte bu zam gelecek gördüğümüz kadarıyla bu, ama bu artık zaten yukarı yönlü fiyatlamayı şimdiden piyasa satın alacaktır. Sakinliğinizi, soğukkanlılığınızı koruyun. Çelik gibi sabırlı olmaya devam edin ve bunun meyvesini zaten birçok sektörde, birçok hissede yiyorsunuz. Yemeye de devam edeceksiniz. Bankalara vesaire baktığımızda öncü olarak hareket ediyorlar. Tarihi zirveler görüldüğünde korkulmamalı. Dolar bazlı grafiklerle ilerlemek en doğrusu demiştik. TAV Havalimanı'nı değerlendirdik. Türk Hava Yolları'nı yine kısa vadede değerlendirdik. Yani birçok hissemizi zaten hemen hemen güzel bir şekilde değerlendirdik. Ve bundan sonra da bu şekilde olacak. Hafta sonu bomba gibi hazırlanıyoruz. Bilginiz olsun. Bildirim seslerini açık tutun. Abone olmayanlar abone olsun. Ve hisse özel analizlerimizden de faydalanmak istiyorsanız katıl butonundaki hisse senedi özel analiz bölümünden faydalanabilirsiniz ve sizlerin hepinizi de davet ediyorum. Bugünlük kapanışımız bu şekilde. Şimdi gözümüz S&P'de. Bir pozitif görüntü bekliyoruz. Çok negatif bir beklenti zaten yok. Bu şartlar altında da olamaz. Olursa da Bunda bir bit yeniği ararız. Ve piyasalarda buna zaten itibar etmez diye düşünüyorum. Çünkü para ve maliye politikasının bu kadar koordineli bir şekilde çalıştığı, belirsizliklerin ortadan kalktığı bir noktada S&P'nin negatif bir değerlendirme yapması kabul edilebilir bir durum olmaz. Burada o zaman gözler siyasi bir baskıya çevrilir. Zannetmiyorum ama bir ihtimal işte. Olursa da takılmayın böyle durumlara. Çünkü bir geçerliliği olmaz. Yani piyasa bunu kabul etmez. Beklemiyoruz ama dile getirmiş olduk. 3 Mayıs 2024 itibariyle piyasa beklentimiz gayet pozitif. Hafta sonunda altını, kriptoları yine ayrı ayrı değerlendireceğim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.